Efendim, Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan ilmi açıdan da güçleniyor. Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi ile İran Araştırmaları Merkezi arasında Uluslararası Eğitim İşbirliği Mutabakat Zaptı imzalandı.
İmzalanan mutabakat zaptıyla üniversite ve İRAM arasında Türkoloji, bölgesel çalışmalar, Türkistan ve Avrasya çalışmaları alanlarında işbirliği yapılması hedefleniyor.
Uluslararası Hoca Ahmet Yesevi de hem Kazakistan'ın hem bölgenin önemli bir üniversitesi olarak çalışmalarıyla dikkat çeken bir üniversite olduğu için burayla da benzer bir anlaşma imzalamak istedik. Bu sayede ikili işbirliklerini arttırıp bölgeye dair, doğuya dair, İran'a dair, İslam dünyasına dair araştırmaları daha da kaliteli hale getirmeyi hedefliyoruz.
Türkistan'ımızın 2018'den itibaren oblast olması, eyalet merkezi olması, Türk dünyasının ruhani, manevi başkentlerinden olması ve son dönemde çok önemli gelişmeler olması bizim üniversitemize de yeni sorumluluklar yüklüyor.
Rektör Vekili Cengiz Tomar, önümüzdeki 5 yıl içerisinde Türkistan'ın önemli bir Türkoloji, Avrasya, Orta Asya çalışmaları merkezi olması için potansiyelimiz var, kullanmaya çalışacağız dedi.